Hayır diyor. Siz daha önce yoktunuz, geldiniz.
Evet.
Şey'en mezkûra. Lem yekün şey'en mezkûra. Şey-i mezkûr değilken, zikre değer bir şey değilken geldiniz.
Evet.
Daha önce yoktunuz. Neredeydiniz? Geldiniz. Bu imkanlar ve donanım içerisinde sizi getiren sizi yokluğa mahkum eder mi?
Etmez.
Oraya. Ne var orada diye baktığımızda oranın adı Yevmüddin. Fatiha'da da okuduğumuz Yevmüddin. Hesap günü. Borçlanmış durumdayız burada bu imkanları. Bunun karşılığı olarak ne yaptın bakalım? Kim soracak bunu? Beni yaratan.
Orada avukat yok değil mi?
Beni yaratan. Benim yaratılışımda ortağı olan var mı? Yok.
Yok.
Yaşatılışımda ortağı olan var mı? Yok.
Yok.
Beni yaratan bana diyecek ki gel bakalım ey kulum. Ne yaptın? Zaten kayıt altına alınmıştır bunlar. Ve şöyle bir hitapla karşılaşıyoruz mesela. Önce o günün tanımlamasıyla alakalı bir ayet-i kerimede. Yevmüddin. Ve ma edrake ma yevmüddin. Ben görmedim. Sen gördün mü? Görmedim. Bu dünyada yaşayan kim gördü? Hiç kimse.
Hiç kimse görmedi.
Muhammed Aleyhisselam bu dünyada yaşarken gördü mü orayı?
Görmedi.
Görmedi. Çünkü daha olacak o.
Evet.
O zaman kim biliyor orayı? Alimul gaybi ve şehade. Gaybın da şehadetin de alimi olan Allah biliyor. O zaman sözü ona bırakmak lazım.
Hocam toparlarsak
Toparlayalım. Sözü ona bırakmak lazım. Değilse racmen bil gayb olur. Gaybı taşlamış oluruz. Bu Allah'a iftiradır.
kesinlikle. Kesinlikle.
Bakın bu Allah'a iftiradır. Ve men azlemu mimmen iftara alallahi kezibe. Bir takım yalanları Allah'a fatura edenden daha zalim kim olabilir diye sorar. İftira atarız. Sözü ona bırakmak zorundayız. Tıpkı Muhammed Aleyhisselam'ın sözü ona bıraktığı gibi. Ey Rabbim nedir bugün? Ve ma edrake ma yevmiddin. Sümme ma edrake ma. Nedir gerçekten nedir? Yevme la temliku nefsun li nefsin şey'a vel emru yevme izin lillah. Hiçbir kişinin bir başkasından herhangi bir şeyi gideremediği, onun lehine ya da aleyhine malik olamadığı ve emrin, yetkinin, yasanın, yürütmenin bütünüyle Allah'a ait olduğu o gün.
Evet.
Peki ey Rabbim burada hesabı nasıl soracaksın? Nasıl olacak bu iş? Evet, bunlar zaten kayıtlar altına alınmıştır. Her şey bellidir. İnnallaha seri'ul hesap. Uzatmaya falan yok. Biz Allah'tan söz ediyoruz çünkü.
Evet.
Ve tam da ne ise karşılığını bulacaksınız. Bunu nasıl yapacaksın? Yani sen buna bakın sormalıyız. Muktedir misin?
Buna gücün yeter mi? Rabbimiz limenil mülkül yevm. Bugün egemenlik kimin? Lillahil vahidil kahhar. Bir olan, tek olan, her şeye gücü yeten Allah'a aittir.